Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda jet nasıl dönüşüyor şeye, uçağa, onu göstereceğiz. Önce şu kolları geri indiriyoruz. Şöyle, aynen. Bakın arkadaşlar. Şöyle. Sonra elini şöyle yapıyoruz ikisini de. Aynen şöyle. Bakın. Sonra şöyle yapıyoruz. Hemen şöyle takıyoruz biraz. İnceltiyoruz. Şöyle şöyle yapıyoruz. Heh, evet. Sonra şöyle ayaklarını şöyle yapıyoruz. Sonra aya diğer ayağını da şöyle yapıyoruz. Oluyor. Ama şuralarda açık oluyor. İnsanların dönüştüğünde şuralarda açık olması gerektir. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şurasını da açtık. Burası diğer şeyi arkadaşlar. Bunu da şöyle çeviriyorsunuz. Göstereyim hatta ben size. Ha. Aynen şöyle. Ay. Evet, böyle jet gördüğünüz gibi uçağa dönüştü. Bay bay arkadaşlar.